Merhabalar. Güzel bir soruyla daha karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki gibi A ve B noktalarından hızları sırasıyla on kilometre ve beş kilometre olan iki araç gösterilen yönlerde aynı anda harekete başlıyor. Buna göre kaç saat sonra aralarındaki uzaklık en kısa olur? Arkadaşlar x saat giderlerse kırmızı arabamız on ile gidecek ve yeşil arabamız beş ile gidecek arkadaşlar aşağıya doğru. Şimdi bunları hareket ettirirsek arkadaşlar nasıl gidiyorlarmış? X saat sonra desek. O zaman bu arkadaşımız on x'lik mesafe gitmiştir. Ve şurası da arkadaşlar toplamı seksen olduğu için seksen eksi on x olmuştur. Aynı zamanda arkadaşlar bu arkadaşımız x saat gidiyorsa beş x'lik mesafe gitmiştir. Ve aradaki mesafe şudur. Bunu tekrar çizelim. Sonuçta bu bir bağıntı elde etmemize yardımcı olacak. Burası seksen eksi on x ve şurası da beş x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında bu bir dik üçgen. Yani şu arkadaşın uzunluğu şu şekilde bulunabilir. Karekök içerisinde beş x'in karesi artı seksen eksi on x'in karesi. Evet arkadaşlar, olayımız bu. Bunları açmaya gerek var mı? Açalım bakalım. Açmasak da olurdu ama hadi açalım. yirmi beş x kare, şöyle az daha ettireyim. yirmi beş x kare artı seksenin karesi altı bin dört yüz eksi seksen kere on sekiz yüz bin altı yüz x artı yüz x kare ve bunların üzerinde de bir bölü iki var arkadaşlar mantıken. Şimdi türev alacağız ama şurayı bir düzenleyeyim önce ben. yüz yirmi beş x kare, başka ne var elimizde? Eksi bin altı yüz x ve altı bin dört yüzün bir bölü ikisi arkadaşlar bu karekök olduğu için bunun türevini alacağız. bir bölü iki başa geldi. Şuraya aynen yazıyoruz. Eksi bin altı yüz x artı altı bin dört yüz eksi bir bölü iki çarpı içinin türevinden beş yüz x eksi pardon beş yüz x dedim. ikiyi başa attım. iki yüz elli x eksi bin altı yüz yaptım. Bunu sıfır eşitleyeceğim arkadaşlar şimdi ben. Ancak bu zaten paydaya gittiği için bununla ilgilenmem. Şunu sıfır eşitlesem benim işimi görür arkadaşlar. Hadi sıfır eşitleyelim onu. iki yüz elli x eşittir bin altı yüz olacak. Sıfıra böl, sıfırları attım. Her tarafı yirmi beşe böldüm. yüz altmış bölü yirmi beş. Her tarafı beşe böldüm. otuz iki bölü beş saat sonra en kısa mesafe olmuş oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Sorunun köküne geri dönüyorum. Şu mesafe on x çünkü x saat yol alırsa on x mesafe gider. Şurası beş x. Buraya neden seksen eksi on x yazdım? Çünkü tamamı zaten seksendi. on x'i buraya verdim. seksen eksi on x beş x. Üçgenimi çizdim. Pisagor yaptım arkadaşlar. Pisagor'dan sonra da türevini aldım. Dediğim gibi şurası zaten eksi bir bölü iki olduğu için paydaya düşecek. Bunu sıfır yapmanın bir anlamı yok. İşimize yaramaz, tanımsız yapar. O yüzden yandaki parantezi sıfır yaptım ve istenen cevaba ulaşmış oldum. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.